Değerli basın mensupları, Sinan Ateş cinayetinin karar günlerinde buradayız. Sayın Ayşe Ateş'le birlikte, Sinan Ateş'in ablalarıyla, annesiyle, akrabalarıyla birlikte duruşmayı takip ettik. Maalesef Ayşe Hanım'ın bizi ziyaretinde de dile getirdiği endişelerinin salona hakim olduğunu görüyoruz. Mahkeme fevkalade aceleci bir şekilde hiçbir talebi kabul etmediği gibi, bütün talepleri reddettiği gibi ışık hızıyla karar vermeye çalışıyor. Bu konuda iki konuda herkes çok hemfikir. Birincisi, burada sadece tetikçiler var, aracılar var. Esas azmettiricilerin bir kısmı soruşturma e, üzerinde gizlilik kararı olan diğer dosyada, ki o dosyaya aman takipsizlik verin baskıları var. Orada Olcay Kılavuz var ve çok sayıda siyasi var. Tabii bir kısmı da Ankara'da bir genel merkezde oturuyorlar ve onlar o dosyada da yok. Onlar o dosyaya takipsizlik verip bu dosyadaki tetikçilere de işte belli cezalar verip nasılsa buradaki uyuşturucu satıcısı, gençleri zehirleyen, salonda bile kimi nasıl vurmuş övünerek anlatan haysiyetsizler para karşılığı yatarlar. Öbür dosyadaki bağlantıları da kopartıp kendileri görevlerine devam etmeye çalışıyorlar. Buradan bir kez daha Türk milletine, tüm halkımıza sesleniyoruz. Ankara'da, yani başkentte, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, yüz yıllık Cumhuriyet'in başkentinde bir cenaze var ve orada duruyor. O cenazenin alıp defnedilmiş olması onun kanını yerden kaldırmıyor. Orada iki kız çocuğun babası yatıyor. Acılı bir eşin, acılı bir annenin evladı, acılı bir eş yatıyor. Eşin kocası orada yatıyor. Ve orada Türkiye'nin vicdanı yatıyor. Orada ahlak yatıyor. Orada adalet yatıyor. Eğer siz buradaki üç beş tane torbacı katile ceza verip, aracıları görmezden gelip esas azmettiricileri, yanlış gösterdim, şöyle iki elimle göstereyim. Esas azmettiricileri gerekli cezayı alıp hem kamu vicdanında hem siyaseten hem hukuken cezalandırmazsanız bu iş olmaz. Bir daha buradan sesleniyoruz. Bu adalet ne zaman tecelli edecek?
Katiller içeriye girince hangisi? O ikisi, o ikisi, o ikisi. Bunu Ayşe Hanım da biliyor. Annesi de biliyor. Vicdan sahibi bütün siyaset arkadaşları da biliyor. O yüzden Sinan Ateş bir günlerde onların emriyle bize söz söylüyordu. Laf ediyordu. Ayşe Hanım söylüyor. Çok ağır sözler söyledi size. Bana söyledi, diğer siyasilere söyledi. Ama söz siyasettir, söylenir. Ama siz söz söyleyen birisini, siyasetçi birisini başka işlerden dolayı susturmak için, bildiklerinden dolayı susturmak için öldürürseniz orada hepimiz birden Sinan Ateş'in ailesinin yanındayız. Çünkü biz o ikisi gibi insanlar değiliz. Çünkü biz adalet isteyenleriz. Ben düşmanım dahi olsa şiddet uygulanmasına, düşmanım dahi olsa o kişinin öldürülmesine ve onun cinayetinin örtbas edilmesine susmam, susamam. Ayrıca Ayşe Hanım'ın bir sözü artık Türkiye'deki vicdan sahibi herkesin sözüdür. Diyor ki Sinan'la bizim dost bildiklerimiz düşmanımızmış, düşman bildiklerimiz dostumuzmuş. Ben de şöyle ilave edeyim. Ayşe Hanım, hiç merak etmeyin. Sizin sayenizde artık bu ülkede gerçek kötüler bir tarafta kalacak, iyiler hep birlikte olacağız. El eleyiz, kol kolayız, omuz omuzayız. Ve şunu söylüyoruz. Bundan sonra Türkiye'de iki ittifak var. Bir tanesi kötülerin ittifakı, bir tanesi iyilerin ittifakı. Milletimizi bu iyilerin yanında durmaya davet ediyoruz. Ve o kötülerin ittifakına zorlanan AK Parti'nin, M H P'nin çok değerli milletvekillerine, yöneticilerine ve üyelerine söylüyoruz. Bu kötülüğe ortak olmayın. Cumhur İttifakı sürecek diye bir cinayeti üstü örtülü bırakmayın. Kötülük ittifakından ayrılın, iyiliğe sarılın. İyi olursanız her şey olur. Hep birlikte aç da kalsak, yoksul da olsak, acı da çeksek iyiler akşam rahat uyur. Onlar rahat uyuyamıyor. Rahat uyuyamayanların yanından ayrılın. Tüm Türkiye'yi iyilerin ittifakına, vicdan sahiplerinin ittifakına çağırıyorum. Bu bir siyasi ittifak değildir ama Türkiye'yi kurtaracak ittifak İyilerin ittifakıdır. Akan kana susmayan, adaletsizliğe susmayan iki kız çocuğunun babasının cenazesini başkentte bırakmayanların ittifakıdır. Bırakmayanlara, sırf ittifakımız sürsün diye buna susanlara, sırf bu yöneticilerin suçu ortaya çıkarsa partim de suçlu kabul edilir diye o ikisini defetmeyenlere söylüyorum. Onlardan kurtulun, iyilerin yanına geçin. Hepinize teşekkür ediyorum. Davayı takip etmeye bugün, yarın istinafta, Yargıtay'da, Anayasa Mahkemesi'nde, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ve mahşeri vicdanın mahşerinde, vicdan mahkemesinde takip etmeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.